Kaldı mı daha?
Yok ablam. Bilirsin de bu hafta siparişlerde eksiklik vardı.
Bir dahakine telafi ederiz artık.
Yıldız! Yıldız beni bekle kız, beni bekle.
Niye? Ne oldu?
Ah, yetiştim. Vallahi dalağım şişti. Ay. Ah. Esma. Şükrü. İyiyim iyiyim.
Hayırdır, nereye böyle?
Çarşıya.
He, ne edeceksin çarşıda?
He.
O yüzden mi böyle allandın, pullandın?
Aman sen de Yıldız. Bu benim her zamanki halim bir kere. Sen de öyle bakayım nereye gidiyorsun? Ruhi'nin dükkanı mı yoksa?
He, haftalık siparişleri teslim edeceğim.
Ha, iyi, ne güzel.
Ne ne güzel.
E sana arkadaşlık edeyim. Yolda canın sıkılmaz diye diyorum. E hadi sen geç kalmıyor mu? Bin de gidelim bir an evvel.
De haydi.
Hadi eyvallah.
Haydi selametle. Hayırlı işler.
Sağ ol Yıldız abla.
Kolay gelsin.
Samet. Samet! Bırak paspası uza koçum.
Niye abi?
Bak git kendine bir gazoz ısmarla.
He anladım abi, ben bir yarım saate geliyorum.
Selamun aleyküm Ruhi.
Aleyküm selam, hoş geldin Yıldız.
Hoş gördük.
Ben de şunları şuraya koyayım bari.
Verin size onu bari.
Nasılsınız Ruhi Bey?
İyiyim.
Fadime.
Fadime, Fadime Hanım. Kusura bakmayın, bir an isminizi hatırlayamadım.
Önemli değil Ruhi Bey. Ne de olsa siz yoğun bir iş adamısınız. Kolay mı burayı çekip çevirmek? Maşallah. Pek de temiz. Kendiniz mi temizliyorsunuz?
Yo, çırağım var, o yardım ediyor.
Kadın mı yoksa?
Kim?
Yani şey, maşallah kadın eli değmiş gibi diyorum.
Yıldız. Ne getirdin bana?
Bu hafta biraz eksikliğim Ruhi. Birkaç beklenmedik olay çıktı da.
Hayırdır?
Bir öküzle uğraşmak zorunda kaldım.
Öküz mü? Bir şey mi oldu öküze? Niye bana haber vermedin? Baytarı neyin çağırırdık?
Yok yok, benim öküz gayet sağlıklı, maşallah var. Ben dışarıdan iki ayaklı bir büyükbaşı gastettim.
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Yıldız'ın eski yavuklusu Kuzey var ya, o çıkıp geldi.
Selamun aleyküm.
Aha, bu da yeni yavuklusu.
Yıldız ablacığım, sizin burada olduğunuzu bilsem vallahi sonra gelirdim.
Ne ablası be? Düne kadar aramızı yap diye başımın etini yiyordun. Abla da neymiş?
Fadime.
Fena mı kız? Maaşlı kısmet işte.
Yıldız, Bu herifin sende gözü mü var?
Ben o gözleri oymadan önceydi o. Neyse, daha biz abime gideceğiz. Haydin Ruhi. Haydin Fadime.
İyi günler Ruhi Bey. İyi gün...
Haydi.
Ah, oh. Ay, çarptım.
Kolay gele. Haydi.
Ruhi'cim, annem bir şeyler istemiş. Koli yapacağım.
Senin Yıldız'da gözün mü var?
İsteyecektim ama o Yıldız abla gözümü oymadan önceydi. Gözümü oyunca abla oldu haliyle.
Bak sen.
Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Ben kargoya yetişeyim. Bana 2 kilo tereyağı, 5 kilo kolot peyniri, 2 kilo kaymak, 5 kilo yayla çeçil peyniri.
Sen benimle depoya gelsene.
Niye?
İşte peynir neyin diyorsun ya. Kolot falan diyor. Hepsi depoda. Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit.
Kalıp kalıp.
Kalıp kalıp.
Gel. Gel.
Ruhi'cim ben buraya sığar mıyım?
Ben seni sığdıracağım, gel.